Düzgün ise son zamanlarda Ordu'da turizm adına çok ciddi yatırımlar yapıldığını belirtti ve Ordu'nun sahip olduğu güzellikleri tüm dünyayla beraber Ordulular da tanımalıdır dedi.
Ordu'nun sahip olduğu bu doğal güzelliklerin tabii tüm dünyayla beraber Orduluların da tanıması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir bölgede turizmin gelişmesi için önce o bölgede yaşayanların, o bölge hemşerilerinin kendi illerini, kendi köylerini, kendi kasabalarını, yaylalarını çok iyi bilmeleri gerekiyor. Ulubeylilerin Çakırtepe'de, Ünyelilerin Boztepe'de, Fatsalıların Ulugöl'de birkaç saat geçirmeleri, bir hafta sonu geçirmeleri bölgemizin tanıtımı adına çok önemli. Bununla beraber tabii ülkemizin diğer bölgelerinden ve yurt dışından gelecek misafirlerimizin de bu bölgelerde konaklamaları ilimiz adına çok önemli. Bu amaçla yurt içi ve yurt dışında ilimizin tanıtımı adına, yaylalarımızın, doğal güzelliklerimizin, kültür varlıklarımızın tanıtımı adına pek çok turizm fuarına katılıyoruz. Bu turizm fuarlarıyla beraber bu tanıtım günleri de ilimizin tanıtımı adına gerçekten son derece önemli.
Vali Düzgün'ün ardından söz alan İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu ise konuşmasında